Herkese merhaba Donanım Arşivi ve videoma gelen ziyaretçilerim, bugün sizlerle birlikte güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle AliExpress kutu açılımı videomuzun bir yenisiyle daha karşınızdayım. Şöyle bir arkadaşlar siyah paketim bulunuyor. Sizlerin de gördüğü gibi bayağı büyük bir paket. Geniş yani şöyle bir paket arkadaşlar. Bu paket içinde ne var derseniz, bu paket içinde arkadaşlar bir tane mini P C bulunuyor ama mini P C olarak da gayet sevdiğim ve fiyat performans olarak da gayet güzel bir ürün. Ve şimdi arkadaşlar gelin lafı fazla uzatmayalım. Bu mini P C'mizin paketini bir açalım. Öncelikle birkaç şey de aslında bahsetmek istiyorum sizlere. Cihaz kargo takipli olarak bizlere gönderildi ve gönderilmesinden tam on bir on iki gün sonra ürün elime ulaştı. Kargo takipli bir şekilde. Satıcının linkini hemen açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan gidip de satıcıya ulaşabilirsiniz. Ürün arkadaşlar biz doksan beş dolar gibi bir fiyatı aldık. Ürün ama AliExpress'teki ortalama fiyatı seksen dolar. Neden doksan beş dolar gibi fiyatı aldık derseniz hemen onu açıklayayım ben sizlere. Ürünün ismi arkadaşlar wintel T V Box, Windows on ve Android platformunun aynı anda çalıştıran Dual Boot özelliğine sahip bir cihaz. Lakin bu cihazın arkadaşlar revize modelleri ve normal modelleri olmak üzere iki tane gruba ayrılıyor. Bu elimizde bulunan revize model daha e, iyi bir model. Aslında daha iyi bir model değil ama ilk modele göre iyileştirilmiş bir model. Çünkü bu ürünün arkadaşlar ilk modelinde U S B ara birimlerinde sorun çıkabiliyormuş ve ayrıca de wireless'ında yer yer kopmalar ve zamanla da bozulmalar olabiliyormuş. Onun için bu elimizde bulunan model on on beş dolar daha fazla bir model. Dedik ki on on beş dolar fazla verelim, kafamız rahat etsin. Satıcı en son kontrol ettiğimde e, ürüne indirim uygulamıştı. Bir de gidip isterseniz daha uygun fiyatta alabilirsiniz, onu söyleyeyim. Şimdi sizlerle birlikte ürünü açmak istiyorum. Ürünü açtığım zaman arkadaşlar şöyle bir manzara karşılıyor. Tabii şurada da arkadaşlar sizlerin de görebileceği gibi böyle bir takım bilgiler yazıyor işte. Havalı poşeti var arkadaşlar, sizlerin de görebildiği gibi bayağı bir havalı poşete sarmışlar. Bu güzel bir şey ürünün güvenliği için. Şöyle bir arkadaşlar kutuyla geliyor. Aslında bir ekstradan böyle detaylı bir kutu açılımı yapmayacağım. Çünkü ürün hem incelemesi hem de kutu açılımı videosu gelecek. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hatta ben şuraya kutu açılımını, buraya da ürünün inceleme linkini koyuyorum. Oraya gidip tıklayarak hemen ürünü inceleyip görebilirsiniz. Kutuyu açtığımız zaman ise açıl açıldı. Şöyle bir manzara bizleri karşılıyor. Kutu içeriğini göstermeyeceğim. Sadece Wintel T V Box'ı göstereceğim. Ne kadar küçükmüş, ne gibi boyutlar almış. Şöyle gördüğünüz gibi mat beyaz bir poşete göre ben mat ve beyaz poşetlere bayılıyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir T V Box sizlerin de görebildiği gibi. Şimdi yakından sizlere göstereceğim. Wintel, Windows, Intel diye Wintel bir isim oluşturmuşlar. Şurada bir açma kapatma tuşu bulunuyor.
Alt tarafa indiğimiz zaman hava açıkları ve mat bir yapı bize bulun, karşımıza çıkıyor. Herhangi bir kayma olmasın diye hava açıklarını burada görebiliyorsunuz. Arka tarafa geldiğimiz zaman ise gördüğünüz gibi şurada bir tane güç alanı bulunuyor. Şurada bir tane O T G ara birim bulunuyor. On the go. Şurada bir tane H D M I normal standart boy. Bir tane Ethernet portu. Ve hemen yanında ise üç nokta beş milimetrelik jack çıkışına imkan tanıyan burada bir tane kulaklık girişi de çıkışı da bulunuyor arkadaşlar. Görebildiğiniz gibi. Böyle bir ürün. Bence gayet kompakt, güzel bir yapısı var. Elimde de gördüğünüz gibi şöyle duruyor. Malzeme yapısı falan çok kaliteli duruyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani böyle bir yekpare bir yapısı var. Gıcırdama gıcırdama falan yok. Gayet hoşuma gitti benim. Şöyle görebildiğiniz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ürünümüz bu şekilde. Bir mini P C. Hem içerisinde Android hem de içerisinde Windows'u barındıran bir mini P C olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Wintel T V Box. Yeni cihazımız arkadaşlar görebildiğiniz gibi Wintel mini P C oluyor. Elimizde bulunması gereken bir ürün olduğunu düşündüğüm için satın aldık. Ürün arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde de açıklama kısmında ben linkini bırakıyorum. Oraya giderek de ürünü gayet rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde alabilirsiniz ve size bıraktığım linkte ürünün revize edilmiş modeli, yani en iyi Wintel modeli olarak da sizlere adlandırabilirim. Hemen şuraya arkadaşlar birkaç tane önerdiğim videoyu koyuyorum. Buraları tıklayarak da hemen hızlı bir şekilde önerdiğim videolara gidebilirsiniz. Ve mobilden bizleri takip eden arkadaşlarım için de açıklama kısmına buradaki tavsiye ettiğim videoların linklerini koyuyorum. Ve hemen çıkan üstten banda tıklayarak da diğer bütün AliExpress videolarımızı, rehberlerimizi izleyerek siz de güvenli bir şekilde yurt dışından alışveriş yapabilir ve genel bir bilgiye sahip olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün videomuz da bundan ibaret. Hemen şöyle bir like atmayı unutmayın, yorum bırakmayı unutmayın ve videomuzu paylaşarak da bu tür videoların devamının gelmesini sizler canı gönülden sağlayabilirsiniz. Şunun altına özellikle çizmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şimdi siz yorum olarak bırakacaksınız, soru soracaksınız işte şudur budur filan diye. Arkadaşlar gün içinde AliExpress ile ilgili yüzlerce soru geliyor. Ve biz bunun altından gerçekten kalkamıyoruz. Ve şöyle bir şey söyleyeyim ben sizlere. Açıklama kısmına bıraktığım soru cevap forumumuzun linki bulunmakta. Orada yüzlerce sorulmuş AliExpress sorusu var. Bizlere soru sormadan önce oraya bir bakın. İlla ki ve muhakkak sizin sorunuzun aynısından sorulmuş bir soru orada bulunuyor. Oraya giderek hemen arayarak ürününüz, yani sormak istediğiniz sorunuzla alakalı bir soru konusu bulabilirsiniz. Veya arama çubuğuna tıklayarak da sorunuzu yazarak gene daha önce açılmış bir soru konusuyla ilgili cevabınızı alabilirsiniz. Veyahut da yine cevabınızı alamazsınız. Hemen orada kısa bir soru sorarak bizden cevabını alabilirsiniz. Burada sormuş olduğunuz veya Facebook'tan sormuş olduğunuz sorularınızı gerçekten de arkadaşlar biz yetişemiyoruz ve yüzde sekseni gözümüzden kaçıyor, cevap veremiyoruz. Onun için bizleri de bağışlayın ve buna takriben web sitemize giderek soru cevap forumuna istediğiniz sorunuzu bırakarak bizlerden kesin suretle bir cevap alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.